Herkese merhaba. Hiçbir yerde bulamayacağınız yeni bir analizle karşınızdayız. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda gram altın ortalama bin bin yüz lira seviyesinde geziniyordu ve analizlerimizde orta uzun vadeli düşünenlerin bu seviyelerden alım yapabileceğini dile getirmiştik. Hedef fiyat bin yedi yüz bin sekiz yüz aralığıydı ve ilerleyen haftalarda gram altın bu hedefe ulaştı. Gram altın bu seviyeyi gördükten sonra bir süre yatay devam edecek ve sonbaharda yeniden hareketlenmeye başlayacak demiştik ve altının yeniden hareketlenme zamanı geldi. Uluslararası konjonktür de bu hareketi destekliyor. Örneğin hafta içi Chicago borsasında Mart iki bin yirmi dört bitiş vadeli gümüş alım opsiyon sözleşmelerinde toplam talep dokuz yüz lot iken bir kurumsal yatırımcı yetmiş beş bin lot alım gerçekleştirdi. Mart iki bin yirmi dört tarihinde bu sözleşmeyi bu kurumsal yatırımcıdan geri almak için alıcıya ödenmesi gereken tutar dokuz yüz milyon dolar olacak. Dünya piyasalarında rüzgar tersine dönmeye başlıyor ve uluslararası büyük kurumlar değerli madenlere yeniden ilgi göstermeye başladı. Bugünkü analizde finansal piyasalardaki gelişen durumu değerlendirip altın fiyatlarının yönünü analiz etmeye çalışacağız. Özellikle Mayıs ayına kadar gram altın hangi seviyeye çıkacağını tespit edip kazanç potansiyelini bulmaya çalışacağız. Amerikan para piyasalarına park etmiş sekiz nokta üç trilyon dolar para yatmakta ve yakında bu para hareket alacak. Dolayısıyla kendimizi piyasalarda şimdiden konumlandırmamız faydamıza olacaktır. Evet, bugün yine dop dolu, yine bilgi dolu bir analizle karşınızdayız. Kanalımızı ilk defa izleyenler için kısaca E B K Telegram ve E B K TikTok kanallarından bahsedelim. Her zaman dediğimiz gibi piyasalar oldukça hızlı hareket ediyor ve bilgileri sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmak YouTube üzerinden kolay olmayabiliyor. Bu yüzden Telegram ve TikTok kanalları oluşturduk. Açıklama kısmındaki linklerden bu kanallara ulaşabilir, günlük borsa analizleri dahil piyasalardaki önemli ve kritik gelişmelerden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız analizleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, Telegram ve TikTok kanallarımıza katılmayı unutmayın. Evet, şimdi konumuza devam edelim. Dünya piyasalarına yön veren ülke ne İngiltere ve ne de Avrupa Birliği'dir. Amerika'daki finansal kurumlar dünya finansal piyasasına yön veren kurumlardır. Amerika'daki ekonomik veriler bizim için önemlidir. Çünkü oradaki finansal kurumlar Amerikan ekonomisinin ekonomik verilerine göre hareket eder. Dolayısıyla finansal piyasalardaki gelecek yönünü anlamak istiyorsak Amerikan ekonomisinde olup biteni anlamak zorundayız. Ekim ve Kasım aylarına kadar Amerika'da güçlü seyreden bir enflasyon baskısı mevcuttu. Yüksek enflasyonun devam etmesi, yüksek faizler ve güçlü dolar baskısı oluşturur.
Bu baskı altında hiçbir getirisi olmayan değerli madenlerse ve güçlü dolar ve yüksek tahvil faizleri karşısında baskılanıyordu. Ancak Kasım ayında gelen veriler Amerika'da hem enflasyonda ve hem de ekonomik aktivitede bir soğumaya net olarak işaret ediyor. Traderlar da bu verileri görür görmez piyasalarda bu durumu hızlı bir şekilde fiyatlamaya başladılar. Dolar ve tahvil faizlerinde sert düşüşler yaşanıyor. İşte ons altında son zamanlarda meydana gelen artışın altında yatan ana neden bu olmakta. Amerika'da enflasyon yükselen trendten yatay bir trende geçiyor. Yatay trendin devamında birkaç ay içinde düşüş trendi başlayacak. Enflasyonun düştüğünü gören Fed ise faiz indirimlerine başlayacak. Faizlerin düşmesi paranın para piyasasından çıkıp emtia, kripto ve sermaye piyasalarına yönlenmesine neden olacak. Bu durum tabii ki baştan borsaların ve ardından gümüş ve altın gibi emtia fiyatlarının artması ile sonuçlanacak. Henüz Amerika Merkez Bankası enflasyondaki düşüş trendini net olarak onaylamadı ve bir süre daha temkinli davranmaya devam edecektir. Bu süre içinde piyasalarda hareketlilik olacak. Bu süre zarfında düşüşlerin bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi dört sonu için ons altındaki beklentimiz üç bin dolar seviyesi olmakta. Para piyasalarında şu anda park etmiş tam sekiz nokta üç trilyon dolar var ve bu para şu anda deli kurşun gibi hareket almayı bekliyor. Bir hareket verildiğinde nasıl bir yükselişin yaşanacağını kestirmek zor. Başlangıçtaki örnekte dile getirdiğim gibi alımlarda dokuz yüz lottan yetmiş beş bin lota geçiliyor. Bu süreç hızlanarak artacak. Özellikle Amerikan Merkez Bankası enflasyondaki düşüşü onaylar ve düşüş için tarih vermeye başladığında esas büyük hareket o zaman başlayacaktır. Yurt içine geldiğimizde gram altın fiyatının ikinci belirleyicisi olan dolar kuru hakkında bakış açımız değer kaybının kademeli olarak süreceği şeklinde. Kamu açığı, cari açık ve dış ticaret açığının seyri dolar kuru için çok önemli olacak. Ekonomideki daraltıcı politikaların ithalatı azaltması ve dış ticaret açığının iyileşmesi yönünde etkisi olması gerekir. Ancak ülkemizde bu artık olmuyor. Kronik dış ticaret açığı sorunu daha da kronik hale geldi ve artık ne yaparsak yapalım dış ticaret açığını kapatamıyoruz. TÜİK'ten alınan bu grafikte son iki yıldaki ithalat ve ihracatın seyrini görüyorsunuz. Bu iki yılda kur nereden nereye geldi ancak ihracatımız hiçbir zaman ithalatımızın üstüne çıkamadı. Önümüzdeki Mayıs-Haziran ayına kadar eğer Amerika'da enflasyon düşmeye devam ederse ons altında iki bin dört yüz dolar seviyesine ulaşılacağını düşünüyoruz. Mayıs ayına kadar olan dönemde dolar lira kurunun otuz üç olmasını bekliyoruz. Bu verilere göre Mayıs ayında gram altın fiyatının ortalama iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz aralığında olması gerekir. Yani gram altının bugünkü seviyesinden bir en az yüzde elli yukarıda olmasını bekliyoruz. Evet, bugün sizinle yine çok kritik bilgiler paylaştık. Bundan sonraki analizlerde de benzer içerik üretmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.